Güllü?
Çekil önümden.
Ne oluyor Güllü?
Çekil önümden dedim sana.
Neyin var senin?
Seni görmek istemiyorum. Çekil git.
Ne olduğunu söylemeden hiçbir yere çekilmem.
Sen bilirsin.
Selamünaleyküm ağalar. Hepinize afiyeti, gülbaharı şeker olsun. Şimdi bir dakika bir beni dinleyin hele bir. Bugün değil, bütün içkiler beleş.
Oo yaşa Ramazan. Hangi dağda kurt öldü?
Yok, ölüm ölü yok. Herkes yaşıyor, yaşayacak. Baba oluyorum, baba oluyorum.
Ramazan hayırlı olsun. Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun. Buradasın bak, burada ha.
Gözün aydın ustam.
Lan sağ ol lan, senin de gözün aydın. Dans senin başına gelmiyor muyum senin canım ciğerim benim ya. Bak bak şunun güzelliğine bak. Oh, oh benim sana. Şimdi herkese içki dağıtıyor, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sabahleyine kadar içiyorum.
Haydi Reşit davran.
Allah Allah.
Ya Ramazan, sen aklını peynir ekmekle mi yedin?
Ha. Yok, niye ki ne?
Neden bu adamlara beleş rakı ısmarlıyorsun?
Ya Reşit, baba oluyorum ya, baba oluyorum.
Ya baba oluyorsan oluyorsun. Bunlara niye beleş rakı ısmarlıyorsun? Bak, iyice bir düşün hele. Aklını bir kullan. Şimdi yarın bir gün senin çocuğun olunca daha çok para gerekmeyecek mi? Ee, sen ne yapıyorsun? Bu adamlara beleş rakı ısmarlıyorsun. Yazık ya.
Yürü kalk git ya. Zevkimin içine dur sıkma Allah Allah. Sen millete içki dağıt, bana da bir dinle ver. Hadi bakalım. Allah! Alkışlamayanın hayatı götür oğlum.
Tarlada işler nasıl gidiyor Cemşir ağa?
İyi Yasin ağa, iyi. Irgatlar karınca gibi çalışıyor.
Yevmiyelerin tamamı ödendi mi?
Hepsini ödedim.
Şu turşuyu versene Yasin ağa.
Hadi size afiyet olsun.
Nereye Cemşir?
Şehre ineceğim.
Meyhaneye mi gene?
He, meyhaneye. Reşit'i göreceğim. Ne oldu? Bir sakıncası mı var?
Sen bu aralar pek bir düştün Reşit'e ha?
Ya Reşit benim bunca yılın arkadaşım değil mi? Ne oldu? Son günlerde biraz durumu sıkışık. Sen beni bekleme. Ben geç geleceğim.
Az daha bulgur vereyim mi bacım?
Yok Seyyare bacı. Ben doydum.
Vah bacım vah. Bak Yasin ağa. Bunun kocası bunu taktırıyor.
O nasıl söz öyle Seyyare bacı? Tövbe estağfurullah. Hiç yakıştı mı sana?
Aa, ne dedim ki ben? Allah Allah. Gülizar şu çiftlikten gitti gideli. Hiç iki lakırdı konuşacak kimsem kalmadı. Hele senle hiç.
Gülizar.
Buyurun hanımım.
Ben hemen çıkıyorum.
Çıkıyor musunuz? Nereye?
Allah Allah, sana hesap mı vereceğim?
E, estağfurullah yok. Ben onun için demedim de... Yani saat çok geç oldu. Geç oldu böyle bir kadın başınıza.
Gülizar uzatma, benim hemen çıkmam lazım. Ramazan'a ulaşmaya çalışıyorum.
Ay ben de geleyim ne olursunuz. Ben o adamlar gelecek diye vallahi zaten diken üstünde duruyorum. Beni bu evde bir başıma bırakmayın ne olursunuz.
Tamam, çabuk hazırlan, seni beklemem.
Tamam sağ olun, şimdi hazırlanıyorum.
Ey gül dalı, gül dalı, oldum sana sevdalı. Gördüğüm günden beri sinem sana dalı. Gördüğüm günden beri sinem aşkınla
Reşit Efendi. He. Bak hele bir. Ben diyorum ki ben eve gideyim, tamam mı? Sen dükkanı kapatın değil mi?
Tabii ben kapatırım ya.
dalı.
Ha. Haydar gel buraya bak oğlum.
Saçları senden, saç
Hadi kolay gelsin.
Hadi hadi.
bağı benden, var git ey güzel, küsmüşem senden.
Afiyet olsun.
Saçları senden, saç bağı benden, var git ey güzel, küsmüşem senden.
Adana'yın yolları taştan. Çıkardım beni beni baştan. Aman Adana'nın baştan.
Ey gül dalı, gül dalı, oldum sana sevdalı. Gördüğüm günden beri sinem aşkınla dalı. Gördüğüm günden beri sinem aşkınla
Hoş geldin Cemşir.
Hoş bulduk kurban, sağ olasın.
dalı. Saçları senden, saç bağı benden,
Rakı içecek mi?
Heh, olur içerim.
var git ey güzel, küsmüşem senden. Saçları senden, saç bağı benden, var git ey güzel, küsmüşem senden.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.